Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Astrokora ekibinden Arzu Susanmer Kuzey. Bu hafta itibariyle tarot kartlarımızla haftalık burç yorumları yapmaya başladık. Ve 26 Ekim haftası Yengeç Burcu arkadaşlarım için hangi enerjileri barındırıyor, haftanın potansiyeli ne diye soruyorum. Ve kartlarımı bütün Yengeç Burcu arkadaşlarıma ışık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle karmaya başlıyorum. Bakalım bu hafta sizin hangi potansiyeller, hangi enerjiler bekliyor Yengeç Burcu arkadaşlarım. Farklı destelerden kartlarımı çekip sonra topluca yorumlamak istiyorum. İki kartım birden geldi. Bir klasik destem. Evet sevgili yengeçler, bakın haftaya oldukça duygusal bir halde başlıyorsunuz. Geçmişe olan bağımlılığınız gene gündemde, büyük bir nostalji yaparak, geçmişi anarak başladığınız ve bu anlamda bütün bunları yaparken bütün bağımlılıklarınızı gözden geçirdiğiniz, bağlılıklarınızı gözden geçirdiğiniz ve son derece duygusallaştığınız bir enerjiyle haftaya giriş yapıyorsunuz. Ancak bütün bunların hepsi bir anda bıçak gibi kesiliyor. Çünkü belki de bu düşüncelerin arasında bir takım düşmanlıklar, bir düşünceleri belki de düşünmenize sebep olan bir takım olaylar karşınıza çıktı. Belki de zaten karşınızda karşılaştığınız durumdan dolayı hani neden böyle olduk noktasında bu kadar geçmişi düşündünüz ve bağımlılıklarını düşündünüz. Fakat bu düşündüğünüz insan, bu bağımlılık yarattığınız insandan gördüğünüz belki de bir düşmanlık. Bakın bıçak, kılıç sembolü her iki tarafta da çıktı. Belki duyduğunuz bir takım yolculuklarla beraber bir dönüşüm içerisine giriyorsunuz. Artık bir yolculuğa başlıyorsunuz. Yani bir defteri belki de kapatıp sonrasında tamam artık buradan gidiyorum noktasına geliyorsunuz. Ve bu yolculuk, bu dönüşüm size bütünleşme ve bolluk vaat ediyor. Evet, aslında bu düşmanlığı gerçekten arkanıza bırakabildiğiniz noktada Bu dönüşüm size çok çok iyi gelecek. Arkadaşlar lütfen duygusallığı, geçmişe takılı kalmayı, zaten geçmişe takılı kalmayı bir bağlılık ve bağımlılık haline getirdiyseniz lütfen bir silkelenin. Zaten içinde bulunduğunuz durum da böyle bıçak gibi keserek silkelenmenize sebebiyet verebilir. Önünüze bakın, o yolculuğa çıkmayı bilinçli olarak seçin. Çünkü bu yolculuk, bu dönüşüm size zaten bütünleşme, kendinizi çok daha iyi hissetme ve bolluğu beraberinde getirecek. İlişkiler diyorum Yengeç Burcu arkadaşlarım için. İlişkiler dediğim noktada eril ve dişil kartlarımdan birer konuşturma kartı çekmek istiyorum. Bakalım dişil enerjimiz ve eril enerjimizden de bir kart çekelim. Karşılıklı birbirlerine neler söyleyecekler. Dişil kartım Elif, ben sendeyim, sen neredesin dedi. Karşılığında eril kartım, seni arayacağım. Seni aradığımda bana hesap sormandan, beklentilerine açıklama getirmemi ya da vaatlerde bulunmamı istemenden rahatsızlık duyuyorum. Seni kendime hazır hissedene kadar aramayacağım dedi. Evet, bakın bu keskin sözcük belki de bu bıçak durumunu sizde yarattı ve siz de bir silkelenerek o enerjiyle, artık bir dönüşme enerjisiyle beraber haftaya devam ediyor olabilirsiniz diyorum bu kartı gördükten sonra. Meleklerimizden haftaya bir melek rehberliği kartı istiyorum. Bu hafta size nasıl rehberlik ederler meleklerimiz? Bakalım onlar nasıl rehberlik yapacaklar? Başarıyı gözünde canlandır dedi melek kartım. Kendini bu durumu gayet güzel idare ederken gör ve olumlu bir sonuca inan dedi. Evet, zaten siz bu yolculuğa çıkmaya karar verdiğiniz noktada dönüşüm sizi bekliyor ve bunun sonu bolluklu ve bütünleşmeyle gayet güzel görünüyor demiştik sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Keyifli, mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum.